Altını silsem bir şey olmaz değil mi?
İnsan aşkın. Çok sulu silme bak ha.
Çok su silmiyorum ha.
Kurumaz sonra çarpılırız görürsün. Eşek. Evet, bugün temizlik yayını. Evi temizliyoruz. Evin anası bellenmiş. Pislik gibi aynı. <clears throat> Anlatamaz, anlatamaz. Kendi gönlümü anlat. Evet. Emre'yi yatağı mı sildin?
Şurasını sildim sadece, priz koyarız diye.
Tamam.
Şimdi aslında ne yapacağız biliyor musun?
Hı.
Çöpleri bir atacağım da.
Hı.
Ama odunları bence bunun içine koyak hepsini.
Oradakileri de mi?
He.
Sığmaz oğlum, oradakiler nasıl sığsın?
Öyle olur.
Evet, hoş geldiniz. Oo Furkan'ım, okula değil misin? Bugün evdeyiz. Mükemmel 1+0 villamızda. Temizlik yapıyoruz kankam. Bak şöyle ev turu. Burada odun. Heh.
Burada İstanbul şişesi var. Rakı şişesi var yerde. Atıyor.
İstanbul rakı şişesi mi var? Bak göster bakayım.
Hepsi yerde zaten. Atıyor.
Sizce bundan atalım mı? Yok abi, bugün buradayım, tamamdır.
Atak atak.
Atak tamam.
Atıyorum.
At.
Bak yukarıda bir tane daha var.
<laughs> Yukarıda. Yukarıda bir tane daha mı var? Şurada rakı mı var?
Şurada da rakı var. Var.
Aziz Allah şifasını ya Resulallah, ezan okunuyor. Şimdi şöyle. Yok abi, dolu yok mu? Kanka dolu bugün çarşıya gidip alacağım ya. Akşam belki yayın gelir. Viski içerken. Koltuk almayacağım, viski alacağım ya. Evet, evimizin mükemmelliği. Emre arkadaşımız gelmiş eve. Evin anası. <laughs> Miş. 31 kişiyiz, evet, mübarek sayı arkadaşlar. 60 kişi olduk. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi herkes bir yayını beğensin. Bak. Size koltuğun altını göstereyim mi? Kafam. Ne oldu la Furkan, hayırdır? Bu arada yayın 200 kişi olursa şu koltuğun altını göstereceğim. Full bira şişesi, bütün alkol şişeleri var. Yayın 200 kişi olursa ama. Yayın 200 kişi olursa aleykümselam Tuana. Aa Emre Atak yarram. Hoş geldin yarram Emre. Tövbe, ezan okunuyor, beni sövdürüyorsun.
Bulaşıklarını yıkasın söyle, hiçbir şekilde ellemem.
Buraya niye bunu döktün Emre? Buraya bunu niye döktün? Bak çalışmıyor zaten. Pislikleri buraya niye döktün?
Elimi de ağrı istiyorum ben.
Eşek.
Söyle aşkım yıkasın.
Dümbük. Kahpe. Bir de bütün çatallar matallar da içine atmışsın. Türkmenistan'dan selam yakışıklı kardeş.
Midesizler çekiyor.
Aleykümselam. Diğer koltuğu açma sakın.
Açacağım amına.
Niye?
Sen benim eşyalarımı sikmişsin, ben seni açayım mı? Evet arkadaşlar, yayın 200 kişi olursa bu koltuğu açıyorum. Altında ne var acaba bilmiyorum. Ayıp be değil mi? Ayıp bak papatya. Abi abone gelmeden göster. Yayın 200 kişi olsun. Şu koltuğun altını göstereceğim size. Altı full bunlarla kaynıyor bak şunlarla. Ama daha çok bira var. Göster diyenler bir çabuk. Göster diyenler bir. Açacağım lan Emre, görürsün sen. Evet yayın hadi. Kalp yap. Şaka yapmıyorum, açacağım.
Aç aç.
Adam mı öldürdün, sakladın, ne yaptın amına koyayım?
Ben açarım ki. O açmasa da ben açarım. Bakarım.
Abi çok yakışıklısın, abone olmayacağım ama sağ ol. Ya şey alkol alma yazık sana. Abinin koltuğun altını göstermemizi istiyorum. Kanka koltuğun altını göstereceğim. Koltuğun altında full şunlardan var. Ve bira şeyleri kaynıyor. Filistin boykot. Abi nerelisin? Hataylıyım. Abi malsın. Evet kendini tanıtmış. Kişisel gelişim. Assalamu aleyküm. Yok. Ne yaptın lan Emre? Evet yayın 200 kişi oldu arkadaşlar. Şu an gösteriyorum. Evet. Şöyle.
Ay, burada peçete var.
Şöyle. Bak burada da kum. Aa bak orada da Balantines. <laughs> Nasıl, iyi mi? Bu ne lan? Öğrenci işi. Bak duvarda da şunlar var. Bir iki şişeyi de az önce attık. Özbekler var mı? Ne var şişelerde kardeş? Bir şey yok şişelerde kardeş. Boş. O diyeceğim ben gördüm. Değil mi eski? Aynen görmüşsündür. Şişeleri çaldım biraz fark ettim. Ne çalmamışsın ki amına koyduğum. Unumuzu bile sikmişsin. Sen gel senden bir görüşeceğiz dur sen. Yara. Annem babam kızmıyor mu? Boş ver. Şu an temizlik yapıyoruz. Türk müz? Türküz. Temizlik yapıyoruz. Şu bak şu görmüş olduğunuz sabitlediğim kişi var ya. Sabitlediğim kişi evin anasını sikmiş.
Gülerek deme, sinirli.
Hatta şey demiştik, Amerika muhabbeti aynı. 217 kişi olduk evet. Yarrak sanki ne yaptım? Bak burada bokunu bırakmışsın. Amına kodum bu ne?
Ne yaptın mı diyor bir de. Ne yaptın mı diyor.
Burada bok var. Bak burada bok var.
İki tane bardak bırakmışsın bu arada, sağ ol bize. Herhalde onu hesapladın. Teşekkür ederiz. Şuradaki bütün bardaklar artık bilmiyorum ne yaptın. Bari pisletiyorsun, şunun içine atma. Eşek, şunun içine atma. Zaten bunun içi pis. Bir de bütün meyve suyunu falan buraya dökmüşsün. O ne la, bok sıçıksın oğlum ha burada. Bak iki tane bok var burada bak. Bok bildiğin bok.
Kamerayı alma.
Tamam. Selam aleyküm selam. Ya bay bay. Ya abi bence evi gösterme değil mi? Evi göstermeyeyim. Tamir edecekti. Tamir edecekti de etmekten vazgeçti, siz de tamir etmiş gibi mi davrandınız? Ne yaptınız? Kalp yapamıyorum, yarısı var. Zaman yetmedi. La yapıp yapması önemli değil. İçine zaten bura bozuk. İçine ne varsa dökmüşsün. Bir de bardaklar hadi. Bardakları madem pislettin, tamam sular kesilmiş. Şu hadi eyvallah. Bari bardakları şuraya koy. Biz buradan alak. Biz bunun içinden nasıl alak şimdi? Pislik bokunu 100 kere yıkasan geçmez. Sevgilim var şu an yanımda. Değil mi Furkan? Sen neredesin? Hatay abi nasılsın? İyiyim. Bak, sen nasılsın? Yaş kaç? 22. Abi nerelisin? Hataylıyım. Abi ev evlilikten çıkmış değil mi ya? Vallahi ev evlilikten çıkmış. Aleykümselam, aleykümselam. İyi bakalım, bol şans. Hadi şimdi en güzel yorum. Aynen anne okuyoruz. <laughs> Değil mi? Şimdi moderatör yapsana. Yapar mısın da değil. Sinan Bey burayı temizler. Şimdi arkadaşlar en güzel yorum yapanı sabitleyeceğim. Yayın 220 kişi bak. En güzel yorum yapanı komik veya güzel aşağı hoşuma gideni sabitleyeceğim. Evi görüyorsunuz. Mükemmel 1+0 evimiz. Çamaşır makinesinde bir şeyler var ama çalışmıyor. Kraker gibi adam. Abi seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Sen bir tanesin. Sağ ol. Kralsın abi. Abi moderatör yapamam. Zaten yayını birazdan kapatacağım. Karım temizlik yapıyor, ona yardım edeceğim.
Bu arada bizim eski videoları bilen fare yapışkanını evimizde fare de besliyorduk biz. En son artık bizi baş koymaya başladı. Şundan koymuştuk. Fare yapışkanı şeysi. Bu fare yapışmıştı. Hatırlayanlar var mı? Nerede okuduğumuza bakın. Dağın başı bak şurası yurt. Burada görüyorsunuz işte bir şeyler falan yurt orası. Burada dağ. Evim neden temiz değil? Çünkü bu ev öğrenci evi ve biz evde her gün kalmıyoruz hafta sonu. Laday harbi o ne? Dağın dibinde aynen. Sabitle. Hadi. İlk kalp atanı sabitliyorum. Hadi bakalım. İlk kalp atan sabit. Abone olmayanlar bu arada abone olsun serisinden. Bir de yayına like atın. Yayına like atan kimler? Like. Yayına like atan ilk kişiyi sabitleyeceğim hadi şimdi de. Hadi biraz size şurayı göstereyim. Yine. Yayın çoğalsın. Merhaba merhaba. Abi en düşük sözlüm. Sözlü değil de en düşük sınavım şu an 11. <laughs> Telefonumu verdin. Abi o ne? Oy abi ne alkol. İşte bunların hepsini içmiştik ya zamanında. Şu an burada bu arada yarısı da yok. Bizim o Emre var ya o götürmüş arkadaş. Şişelerden. Cam şişe de var. Rakı da var. Viski de var. Vodka da var. Tekila falan da vardı. Onları götürmüş. Aynen boş bitti bunlar. Slay dayıcığım. Abi çok alkollüsün. Yok be. Babam alkol fabrikası vardı. <laughs> Evet. Babamın alkol fabrikası vardı. Seni polise derler. Bu arada polise demezler. Alkol serbest bir şey. Yasak değil yani. Abi ismimi okur musun? Elif Kurnaz. <clears throat> Tabii ki de helal değil. Lakin zaten abi üniversite kaldı. O da 2 ayı kaldı. Babası, aha babam yayını. Abi ismimi okur musun lütfen? İrem Tekin hoş geldin. İrem Tekin bana bir yerden tanıdık geliyor. <laughs> Bu alkoller ne? Ola. Alkoller bitmiş alkoller bak. Burada da sanki eksik var. Emre götürmüş mü? Ne yapmış? Ruken Akkuş. Evet dur. İrem Tekin'i sabitleyelim. İrem Tekin not alalım.
Bu böyle miydi, dikine miydi?
Dikine koysak daha az yer kaplar bence.
Yatağını koyacağız ya oraya.
He kalsın o zaman böyle.
Hayır böyle miydi, şöyle miydi? Şu tarafa mıydı?
Böyle.
Aşkım anlamıyorum dediğini.
Tamam böyleydi.
Hayır yan tarafına değil miydi, şu taraflığına?
Tamam öyle yap o zaman. <laughs> Yap. Bu yaşta hiçbir şey alkol değil bence alkol. Aynen. La git kapat yayını, yardım et kıza. Tamam. Boş kanal, boşla uğraşıyorsun. Ya boş uğraşıyorsak izleme bizi, git. Ne izliyorsun yani? Zorla mı tutuyoruz seni burada? Selamünaleyküm abi, aleykümselam. Abi. Evet yayın 205 kişi oldu. Herkes yayını bir beğensin. Hem alkol hem sigara. Yok alkol içmiyorum ki şu an. Gel seni istiyorlar.
Yok. Temizlik yapıyorum şu an.
Sinirli şu an. Kumarda oynamışsındır sen. Arada birçok değil. İhlal vermiyor mu la burada sigaradan? Yo sigara içiyorum ben, hep ihlal vermiyor. Ablam. Karını göster deyip deyip durmayın lan. Tuana bir de kızsın. Memleket neresi? Hatay. Dolabı göstereyim mi? Dolabı göster diyenler bir. Seri.
Çekin ben yaparım.
Ruken Akkuş okuduk seni. Her şey poşetli. <laughs> Mükemmel hijyenik bir dolap. Benim memleket Sivas. Sivas'a selam olsun.
Ahem, ahem, ahem. Neyse gencolar. Ben yayını kapatıyorum. 107 kişiyiz ama ufak bir yayın açacaktım. Kustum. <laughs> Bunlar zaten çöp, çöp gibi değil de bayağı da duruyor, atacağız. Hadi. Görüşürüz, daha çarşıya falan gideceğiz. Hadi bay bay. Allah'a emanet.